Şampiyonlar Ligi'nden başladık. Yani orada e, her an her şey değişebilir. Yani iki maç, üç maç kazanırsınız ama hiç ummadığınız yerde e, tökezlersiniz ki o şekilde gidiyor.
Öyle de oldu zaten.
Tabii önemli olan devam etmek. İlk yirmi dörde kalmak. Bizler biraz çok uçuyoruz ama şurası sekiz sekiz falan da keşke olsalar da. Ama gidebileceğinize önce bir girmek. Şimdi en büyük şansını siz hak kazandınız direkt girmeyi.
Evet.
Elemeler oynadığımız zaman gördük neler olduğunu. Hep son maçlarda kıyıdan dönüldü. Ee, olmadı. Bu direkt girdiğiniz için de bu şansınız var. Tamam, e, orası belki çok büyük bir hayal. E, Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonluğu ama belli bir yere kadar gelebilirsiniz. Elinizdeki mevcut ve yapacağınız <clears throat> takviyelerle. E, Türkiye Ligi e, zaten üç sezondan beri hep lider başlıyorsunuz. Lider gidiyor ve bu sezonda dördüncü sezonda lidersiniz. Lider götürüyorsunuz. E, Türkiye Kupası her zaman için oralardasınız. E, bu sene yeni bir format var. Bakalım buradan nasıl çıkacaksınız o.
Evet, Süper Kupa mücadeleleri.
Onu şimdi bilemiyoruz tabii. E, önümüzde bir, Allah nasip ederse bir e, Süper Kupa e, var.
Evet.
Orada neler olacak? Tabii bütün herkes e, kupalara taliptir. Ama sizin alternatifleriniz fazla. Çok fazla kulvarlardasınız.
Evet ve rotasyon sıkıntısı da yaşadı.
Şampiyonluklar istiyorsunuz. Tabii şu anda üç tanesini her zaman için ama Şampiyonlar Ligi'nde ayrı, ayrı tutuyorum. E, o ona belki iki üç sene sonra olabilir bu gidişatla. Çünkü dördüncü seneye girdik. Türkiye'nin gerek yönetim bazında olsun, gerek takım bazında olsun, gerek teknik direktör bazında olsun en istikrarlı takımı. Yani iki maç, üç maç, beş maç kazanıp da ayyuka çıkardığımız takımlardan değil. Bunlar seri, devamlı gidiyor bunlar. Zaten bu böyledir. Böyle olması da lazım. Şu anda kim ne derse de, beynin öyle değil, şöyle değil, böyle değil, en istikrarlı takımı.
Evet.
Yani yukarıdan aşağıya kadar hepsini bir araya getirmek lazım. Ee, tabii burada diğer takımlarımızı da göz ardı etmemek lazım. Onlar kovaladıkları için siz hep iyi olmak mecburiyetindesiniz. Hep önde olmak mecburiyetindesiniz ve bunu şu ana kadar başardılar. Bu sezon nereye kadar gider bilmiyorum ama şu anda liderler. Ee, yani trans...
Sezonun ilk yarısını düşündüğünüzde peki e, puan kayıpları ya da Okan Hoca'nın mesela Şampiyonlar Ligi'nde ya da bazen ligde kadro sıkıntısı çekmesi mesela
Ya şimdi şöyle kadro sıkıntısı falan diyoruz ama geçen sezonda on beş kişiyle falan oynadı. Bu sezonda aynı şekilde gidiyor. Bizim genel takımlarımızın en büyük zaafları bu. Yani on dört on beş kişi sağlam alıyorlar. Ondan sonraları da işte tutarsa. Halbuki e, biz her zaman ne deriz? E, gıpteyle de bakarız, söyleriz. Diğer takımlar, yurt dışındaki diğer takımların neden bu kadar giren çıkan birbirini aratmıyor? Oyunda değişiklikler olmuyor. Oyunlar düşmüyor. İşte bizim transferlerdeki en büyük sıkıntılarımız da baştaki problemlerimiz bu. Biz bir on bir, on üçü, on beşi bir ana kadroyu kuralım. Ondan sonra Allah kerim gibi gidiyoruz. Şimdi bakıyorsunuz Galatasaray'ın stoper mevkinde eksik var mı? Var.
var.
Allah göstermesin iki tanesi bir sakatlansa bir geçirse ne yapacaksınız? Yoksunuz. Gittiniz darmadağın olursunuz. Darmadağın olursunuz. Yok çünkü.
E bu şekilde büyük bir takımlar kadro kurarlar mı? Çünkü Şampiyonlar Ligi sizin burada oynadığınız atıyorum iki doksan dakika minimum üç doksan dakikaya değer tempo olarak da, oyun olarak da. Çok fazla efor sarf ediyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz kendi liginizde bizler hayıflanıyoruz. İşte böyle mi oynardı, şu şöyle mi oynardı, o öyle mi? Ama kolay değil o işte. Çünkü devamlılık önemli. Oralarda devamlı olmadığınız zaman takımınızda da inişli çıkışlı dalgalanmalar oluyor. Evet, oyuncularını çok üst seviyelerde buralarda çok oynamışlar ama takımla birlikte oynamışlar. Bunlar gelmiş bu sezon size adapte olmuş. Birdenbire toparlanması, e, bakın Sané'yi daha kaçıncı haftada toparlanmaya başladı.
Evet.
Dikkat edersen sen de yayınlarımızda hep Icardi'yi konuşuyordu herkes.
Hı hı.
Gitsin, mukavele uzatmayın. Ben de tam tersini söylüyordum değil mi?
Şimdi biraz o iş terse dönmüş durumda Icardi ile ilgili.
E, bu işler böyle. Bunu bu, bu siz göremezsiniz bunu böyle. Barış için onları söylüyorlar. Daha sezon başında böyle oyuncular yetişmiyor. Tamam doğaçlama oynamıyor. Sabredin. Bu gelir.
Biraz zaman vermek lazım.
Gelecek de. Ya biz her şeyi bir an evvel de atıyoruz. Ali abi birden parlıyoruz böyle. Futbol bu şekilde gitmiyor. Ee, içinde olmazsanız siz bunlara hemen haftalık veyahut da ne oldu? Fatih Tekke için de neler söylüyorlar. Trabzonspor için neler söylüyorlar. Biz ne dedik? Ön tarafı çok iyi ama orta sahasına müdafaada sıkıntılar var. Ne kadar gidecek? Süreklilik ne kadar olacak? Beklemek lazım. Yani ondan sonra da bu, bu burada buranın oyuncusu yok, buranın oyuncusu olmuyor. Değil, bu değil. Yorum bu değil. Yani takımlarımızın sürekliliklerine bakmak lazım. Galatasaray bunu çok iyi başardı. Velev ki bu sene şampiyon olmadı. Yani seneye değil. E ne olacak? Her şey darmadağın mı olmasa? Yönetim mi gidecek? Hoca mı gidecek? Şimdi bundan sonra gene devam edilmesi lazım.
Yeni bir planlama.
Çünkü süreklilik esasında önemlilik arz ediyor. Bu sürekliliği getireceği de sizi Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Liglerinde de başarıya taşır.
Ama mesela bu sene şampiyonluk gelmezse Galatasaray için ne derece bir başarısızlık sayılır?
Onu da bize zaman gösterir.
Mesela Dursun Özbek diyor ki kadro değeri en yüksek kulüp biziz. Borsada da yine en yüksek değere sahip kulüp biziz diyor.
Evet, doğru. Doğru.
Şampiyonluk gelmezse
Yani ekonomik olarak da sıkıntı yaşarsınız ama burada siz hemen e, kendinizi soyutlayamazsınız. Bunun senesi de var. Çünkü devam ediyor. Öbür senesi de var, öbür senesi de var. Sene devam ediyor. Yaşadığınız müddetçe, bu işi yaptığınız müddetçe devam ediyor. Ama birden yönetimi ilave etmek, hocayı göndermek, öbürünü göndermek de iş olmuyor, düzelmiyor. Bunların devamlılıkları işte mesela bir ara bir bakıyoruz Türkiye'nin Bayern Münih'i. Türkiye'nin Bayern Münih olmanız için ancak üsttekilerin de o şekilde devamlı sürekliliği yakalaması lazım.
sürekli o rekabet içinde bir lig.
Sadece sadece e, alt tarafın değil, hocayı değiştirebilirsiniz, edersiniz ama yukarısının hmm. sabit olması ve ekonomik şartlarını çok iyi ayarlaması. Onlar sadece orayla ilgilenmeleri gerekir. Ama bizde malum bütün hepimiz en baştan en aşağı kadar herkes futbolun içinde.
Hocayla girmek, futbolcuyla girmek, onlarla karıştırdığınız zaman bazı karışıyor. Galatasaray bunu iyi götürdü mü? Evet, şu dördüncü seneye kadar götürdü. Tabii burada her topçu tutar mı tutmaz mı, transferlerde bazı eksikleriniz olabilir. Aldığınız yerde süperdir, çok iyi başarılar getirmiştir ama burada ya belki bir zaman e, gerektirir veyahut da hiç adapte olmaz. E, işte Zaha'lar geldiler, ettiler, onlar olmadı. Gönderdiğiniz onları ki kimse itiraz edebilir miydi Zaha için?
Evet.
Ama e, maalesef bazı da olmuyor. Öbürleri de geliyorlar. Tabii. Sanki on senelikmiş Galatasaraylıymış gibi işte Mertens, işte Icardi, Osimhen.
Osimhen bunlardan biri. Mertens, evet.
Yani bunlar çok büyük örnekler. Siz e, Galatasaray'ın bu sürekliliğini yani e, elde et, siz de elde etmeniz için diğer rakiplerin de Osimhen gibi bir oyuncu bulmanız lazım. Onun üzerindeki oyuncuyu getirmeniz lazım ki o yarışın içinde olasınız. Galatasaray şu anda o konumda.
Evet.
Yani bir İlkay'dan daha iyi bir Türk oyuncu bulmanız lazım. Var mı piyasada? Bir tek Hakan oynuyor.
Bulmak zor.
Ee, Hakan'ın da söylediği yer belli, nereye geleceğim, gelirsem Galatasaray diyor. Bunlardan iyisini transfer, Türk oyuncudan bahsediyorum. Ee, İşte Icardi'den daha iyisini bulup siz getireceksiniz ki bu rekabetin içinde olmanız gerekecek. Ee, Galatasaray bunu iyi başardı. Bakalım ne kadar gider. Ee, Gene de e, şu anda yüzde elli bir favori Galatasaray.
Evet, aynen öyle. Şimdi Abdullah Kavukçu'nun da transfere dair açıklamaları vardı. Onlar üzerine konuşalım. E, en elzem noktanın önceliklerinin orta saha transferi olduğunu söyledi. Katılıyor musunuz buna?
Bence orta sahadan önce stoper mevki.
Hmm.
Orta sahanızda şu anda mevcut
on bir özelinde mi diyorsunuz yoksa hmm, yedek olarak da?
on birde de olur. Genel tamamlayıcı da olur. Yani e, şimdi bazı şeyler var e, burada söylediğimiz zaman yanlış anlaşılabilir. E, genç kardeşimizi falan oynatıyorsunuz ama o kadar çok pozisyon hatası falan var ki nerede nereye gireceğini, nasıl duracağını, nerede duracağını, yani e, biraz evvel söylediğim gibi bir e, ters bir şeyler olduğu zaman, sakatlıklar falan olduğu zaman, bir de uzun gittiği zaman orada çok çok başınız ağrır. Esas elzem olarak ve Galatasaray'ın e, alacağı stoper de öyle ya idare edeyim falan da aynı Sanchez gibi bulacaksınız.
Ama başka çaresi de yoktu.
Skriniar gibi bulacaksınız. O tarzda stoperi getireceksiniz. Yani hemen oynayacak bir oyuncu. Artık sizin ya ben bekleteyim edeyim falan o tarzda artık lüksünüz yok. Çünkü çıtayı öyle bir yükselttiniz ki Şampiyonlar Ligi içinde bu geçerli. Yarın öbür gün bütün e, oyun düzenlerini oynayabilecek oyuncularınız var. Ondan sonra orta saha, orta sahada zaten şu anda bakıyorsunuz elinizde mevcutlar size yeterli. Türkiye Ligi'nden bahsediyorum. Türkiye Ligi'nden, Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar oynarsanız onu bilin. Onu zaman gösterecek bize. Ama Türkiye Ligi için ve artı Türkiye Kupası var. İşte e, Bir hafta sonra bir hafta, bir buçuk hafta sonra Süper, Süper Kupa var.
Süper Kupa var.
Orada oynayacaksınız. Orada bu, bu futbolda her şeyi yaşayabilirsiniz. Yürürken bile sakatlanırsınız deriz ya biz, her şeyi yaşayabilirsiniz. Onun için kadrolar hep geniş olması lazım. Ve kafanızda soru işareti olmayacak. Attığı zaman hoca kafasında soru işareti olmayacak. Stoper mi? Tamam çıktı, Sanchez gibi oynar.
Net isimler.
O net olması gerekiyor. Artık Galatasaray'ın buradan geri dönüş yok.
Şimdi
Başkalarını alma şansınız yok. Diğer takımlarımız da öyle.
sürekli üstüne ekleyip gidecek.
Hep üstüne koyacak. Bundan daha iyisini bulmaya çalışacak.